Merhabalar. Bugünkü bahsimizde diz ağrılarından bahsedeceğiz. İsmim Zekeriya Cengiz. Konyalıyım. Manuel terapi el tekniğiyle diz ağrılarından nasıl tedavi ettiğimizi bu bahsi konuşacağız. Gelen hastamızın dizlerinde şiddetli ağrı vardır. Evet, biz romatizma ve kireçlemeleri tedavi ettiğimizi söylemiyoruz. Romatizma kireçleme olsa normalde bizim tedavimizde bu ağrılar geçmez. Ama hastamızın ileriye dönük geçmiş olaraktan kalçalarındaki ağrı ve belindeki az olan ağrıları kale almamasından dolayı bu dizlerdeki sıvıların kurumasına ve bitmesine yol açar. Bunlar da yaş ilerlediği dönemlerde hastamızda dizlerinde dizlerinin üstüne oturamama şikayetleri, namaz kılamama, ondan sonra yürüyememe ve gibi şikayetler başlar. Evet, bu hastalarımızın <clears throat> hastamızın dizleri, e, kalçalarındaki ağrı, sinire baskı, baskı olan siniri kurtarma, kalçalarındaki ağrıları ve belindeki olan ağrıları kestikten sonra, tedavi ettikten sonra hastamızın şikayetleri dizinde azalacaktır. Evet ve zamanla yavaş yavaş o sıvılar geriye gelecektir ve dizlerindeki eski sağlıklı günlerine geri dönecektir. Ve bütün hastalarımıza geçmiş olsun diyorum.